Ramazan ayında kolaylık olması için buzluğa mantı yapalım. Çok pratik kesimiyle hemen yapıp bitirebileceğimiz mantı oluyor. Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hamurun malzemeleri: 4 su bardağı un, 2 silme tatlı kaşığı tuz, 1 yumurta, aldığı kadar su. Ben 1 su bardağı kullandım. İçinin malzemeleri: kıyma, 1 adet rendelenmiş kuru soğan, 1 diş sarımsak, tuz, karabiber. Her videomda olduğu gibi malzemeleri açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekliyorum. Oradan tekrar bakabilirsiniz. Burada iki farklı şekilde yaptım. Hamuru açıp kıymayı yarısına koyduktan sonra diğer tarafını üstüne kapatıyorum. Elimle bastırıp daha sonra kesiyorum. Diğerinde ise hamuru açtıktan sonra kıymayı her tarafına koyup diğer hamuru da açıp onun üstüne kapatıyorum. Aynı şekilde elimle bastırıp kesiyorum. Önce elimizle bastırıp sonra kesmeliyiz. Bu şekilde araları açılmamış oluyor. Mantıyı kapatmakla tek tek uğraşmak yerine bazen bu şekilde yapıyorum. Ya da klasik mantı şeklinde yapabiliriz. Mantıları tepsiye veya yağlı kağıda birbirine değmeyecek bir şekilde koyup buzlukta donduralım. Daha sonra çıkartıp poşetleyerek tekrar buzluğa koyalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.